Kimyâ-yı Saâdet İmam Gazali. Gazali kimdir? Kitabın değerli yazarı Gazali Hazretleri hakkında İslam aleminin büyük yazarlarında Hindistanlı Ebul Hasan en-Nedvi'nin kaleminden çıkma şu kısa malumatı arz edelim. Muhammed bin Muhammed bin Muhammed bin Ahmet Eddusi'dir. Ebu Hamid el-Gazali Hazretleri Tus şehrinin Taberan köyünde Hicri 450'de doğmuştur. Pederi salih ve fakirdi. El emeğinden yerdi. Alimlerin meclisine gider, onlarla oturur, sohbetlerini dinler, hizmetlerinde bulunurdu. Kazancından onlara imkan nispetinde harcardı. Sözlerini dinlediğinde hüngür hüngür ağlardı. Cenab-ı Hak'tan kendisine fakih bir evlat ihsan etmesini dilerdi. Vaaz meclislerine gittiğinde orada da ağlar, Allah'tan vaiz olacak bir evlat ihsan etmesini dilerdi. Her iki dileğinde kabul buyuran Cenab-ı Hak, Muhammed el-Gazali gibi bir fakih ve Ahmet el-Gazali gibi bir vaaz ona ihsan etti. Baba vefat edeceği zaman küçük Muhammed ile Ahmet okutmak üzere salih bir dostuna teslim etti. Tavsiyeleri hakkıyla yerine getirildi. Fakat mirasları bittiğinde bir medreseye devam etmelerini söyledi. Böylece Gazaliler ilmi bir yolculuğa başladılar. Muhammed Gazali sırasıyla şu hocalardan ders aldı. Ahmet bin Muhammed er-Raskani, İmam Ebu Nasr el-İsmaili. Ayrıca Nisabur'da İmamül Haremeyn'in yanında mezhep, hilafiyat, cedel ve usul okudu ve en yüksek ilmi payeye erişti. 400 talebe arasında üstadının birinci asistanı olan Gazali aynı zamanda onun vekiliydi. Hicri 478'de İmamul Haremeyn vefat edince Gazali 28 yaşındaydı. Vezir Nizamül Mülk ile görüşmek üzere El-Müyasker'e gitti. O zaman ilim ve ulemanın toplantı yeri olan vezirin meclisinde genç Gazali büyük alimlerle mücadeleye tutuştu. Hasımlarını mağlup edip üstünlüğünü ispat etti. Alimler onun üstünlüğünü kabul ettiler. Bu durum vezirin hoşuna gitti ve bu durum onun Bağdat'taki Nizamiye Medresesi'nin baş müderrisliğine parantez içinde rektörlüğüne tayine sebep oldu. 34 yaşındaki Gazali 484'te Bağdat'a gidip vazifeye başladı. Böyle bir vazife bu yaşta Gazali'den başka hiç kimseye nasip olmamıştır.
Muasırı Abdülgafir el-Farisi der ki, Bağdat'ta Gazali'ye öyle bir raddeye geldi ki, şöhreti büyüklerin, emirlerin ve hilafet dairesinin şöhretini aştı. Derslerinde 400 kişi hazır bulunuyordu. Abbasi halifesi El-Müstazhir Gazali'ye son derece takdir ederdi. Onun isteği üzerine Gazali, batınileri reddeden kitabını yazıp ona atfen El-Müstazhiri adını verdi. Ünlü Gazali bir alimin varabileceği bütün mertebe ve makamlara ulaştığı bir devrede yapılması güç bir iş yaptı. Baş müderrisliği, şöhreti, mertebeyi, malı, mülkü ve aile fertlerini bırakarak biricik söz sahibi olduğu ilim devletinden elini, eteğini çekerek fakirler ve gariplerin hayatını yaşamak için sahralara daldı. Böylece ilim ve akide tarihinde emsalına ender rastlanan bir şahsiyet teşekkül etti. Bağdat'tan saadet ve yakini bulmak için çıktı. Hedefine ulaşıp tekrar saadetli bir mümin olarak evine döndü. Bu hareketini Gazali şöyle özetliyor. Bu manevi seyahat 10 sene sürdü. Bu tenhalıklar esnasında haddi hesaba gelmeyecek kadar çok keşiflere mazhar oldum. Hatırımda kalan ve faydalı olanı şudur. Hakiki sofiler Allah yolunda giden biricik insanlardır. Onların sireti en güzel sirettir. Yolları Kur'an ve sünnet olduğu için en doğru yoldur. Ahlakları Muhammedi olduğu için en temiz ahlaktır. Eğer akılların bütün aklı, hekimlerin bütün hikmeti bir araya gelse ve şeriatın esrarına vakıf olan zatların da ilimleri buna kelenirse, onların ahlakından zerreyi değiştirip daha güzelini getiremezler. Buna imkan bulamazlar. Zira onların zahir, batın hareketleri nübüvvet penceresinden alınmıştır. Çünkü yeryüzünde ışık veren tek kaynak nübüvvet penceresidir. Gazali, içtimai bir ıslahatçıdır. Gazali Hazretleri iki yönden tecdide girişmiştir. Felsefeyi tenkit etmek, kelam ilmini yeni bir tarzda arz etmek yönünden. Hazretin ikinci cephesini İhya adlı eseri temsil etmektedir. Zira İhya kitabı Müslümanların hayatında derin bir tesir icra eden İslami kaynakların cümlesindendir. Bu kitap uzun zaman Müslümanların akıl ve nefislerini hükmü altına tutmuştur.
Halen de benzeri kitapların hiçbirisine nasip olmayan bir tarzda dini çevrelerde tesir etmektedir. Alimler ve tetkikçiler onu övüp durmaktadır. Mesela hadis hafızı İmam Zeynettin Ebul Fazl el-Iraki İhya hakkında şunları söyler. O, İslami kitapların büyüklerindendir. Gazali'nin muasırı ve İmam-ı Haremeyn'in talebesi Şeyh Abdülgafir el-Farisi, İhya, Gazali'nin eşsiz eserlerindendir dedi. Şeyh Ebu Muhammed el-Gazeruni, eğer bütün ilimler yok olursa hepsi İhya'dan çıkabilir. İmam-ı Nevavi Hazretleri İhya'yı çok beğenir ve onu son derece takdir ederdi. Farz edelim ki bu sözler ve benzerleri mübalağadan hali olmasa bile yine de en azından halkın bu kitabı tesirinden kaldığına dalalet eder. Alimlerin onu mütalaa ettiğinin delilidir. İbn Cevzi Telbisi İblis adlı eserinin birçok yerinde Gazali'yi tenkit edip muhaddislerin yoluna göre sabit ve sahih olmayan hadislerle İhyasının dolu olduğunu iddia edip ileri sürdüğü halde kitabın tesirinde kalarak Minhacül Kasidin adıyla İhya'yı kısaltmış bulunuyor. Gazali Bağdat'tan çıkıp mücahede, ibadet ve halktan uzak olma zahmetlerine katlandıktan, korku, ümit, zühd, marifet ve yakin devrelerini geçirdikten ve bütün bunların tadını tattıktan sonra İhya'yı yazdı. Böylece İhya, onun nefsinin bir sureti, düşüncelerinin aynasıdır. Bu sırra binaen okuyucuların nefsinde çok tesir eder. Ve bu sırra bindendir ki ondan hayat fışkırır. Cenab-ı Hak ruhi saadet ve hakiki marifet ile Gazali'ye ikram ettikten sonra ona ilmin hakikati, halkın içinde bulundukları lezzetlere dalma, şehvetlere tapma, dünya yaşamına sımsıkı sarılma gibi halleri belirdi. Alimler ve ehli diyanetin, hükümdar ve siyaset erbabının yanında bir mertebe kapmaya nasıl can attığını, bunun içinde manasız cedel ve hararetli münakaşaları nasıl takip ettiklerini ve nefsin temizlenmesinden vazgeçip ahiret ilmini bir tarafa atıp ahkamın feri meselelerini öğrenmek ile nasıl iktifa ettiklerini müşahede etti. Sözde halkın ıslahına çalışanların görünürde süslü, secilli, hikayeli sözlerini, hakikatini, halkın gafletini, alimlerin susmasını, Korkutanın yokluğunu da müşahede etti. Bütün bunlar ümmetin her tabakasının vehimlerini belirten, derman getiren ve dertlerin teşhisini yapan İhya kitabının telifine sebep oldu. Gazali'ye yaz diye tahrik etti. Gazali'nin bu yaptığı açıkça ölüme hazır ol, ahirete azık peyda et, dinin hakikatine ve özüne yapış, üstün ahlaklarla süslen demektir. Gazali Hazretleri bizzat bu durumu İhyasının başında dile getirerek der ki, yolun rehberleri peygamberlerin varisi bulunan alimlerdir. Oysa zaman onlardan boşalmıştır. Ancak suretçiler kalmıştır. Onların da çoğuna şeytan galebe çalmıştır. Dünya dalaşı saptırmıştır. Her biri dünyasıyla meftundur. Marifu münker, münkeri maruf görecek reddeye gelmişler. Hatta din ilmi yok olmuştur. Yeryüzünden hidayet alametleri silinmiştir. Halka ancak ilim kadılarının hasımlar arasında hüküm verdiklerinde kullandığı fetvalardır. Veya böbürlenmeyi isteyenin elde etmeye can attığı cedeldir. Yahut da halk tabakasının kalbini çelmeye elverişli olduğundan vaazın istediği süslü konuşmadır. Hayalini verdiler. Çünkü bu ucun haricinde haram yemeye elverişli bir tuzak göremediler. Ahiret yolunun ilmi Kur'an'da Allah-u Teala'nın fıkıh, hizmet, ilim, ziya, nur, hidaye ve rüşt diye adlandırdığı selefin yolunda gelince bu halkın arasından kalmış ve unutulmuştur. Bu durum dinde korkunç bir yıkım ve tehlikeli bir hastalık olduğundan dini ilimleri ihya etmek için bu kitabın yazmasıyla meşgul olmayı mühim bir emir, geçmiş imamların yollarını keşfedici ve selefi salihin ile peygamberlerin nezdinde menfaat verici ilimlerin yönlerini izah edici bir vazife telakki ettim. Görüldüğü gibi Gazali bu kapsayıcı fesadın en büyük mesuliyetini alimlerde ve din ehlinde görüyor. Bu durumların bozulmasında ilk sebep onlardır diyor ve şöyle devam ediyor. Çünkü ümmetin tuzu onlardır. Tuz bozulursa onu ne ıslah edebilir? Alimlere hitaben yazılan bir şiiri misal getiriyor. Ey okuyucu kitlesi, ey memleketin tuzu! Tuz bozulduğunda onu ne ıslah eder?
Kalplerin nasıl hastalandığı, ahiretten nasıl gafil olunduğunu açıklıyor. Sebeplerini belirtiyor. O sebeplerin cümlesinden olarak alimlerin hastalığını gösteriyor. Oysa onlar kalplerin doktorlarıdır. Acaba doktor hasta ise hastaların hali ne olur? Hasta doktorun ilacına başka hastalar iltifat eder mi? Böylece raiyenin fesadını idarecilerin fesadına, onlarınkini de alimlerin fesadına bağlar. Gazali Hazretleri, Melikşah'ın oğlu Sencar'ın, Nizamülmülk'ün oğlu Fahrülmülk'ün vezirlikleri zamanında Nizamiye'nin baş müderrisliğini yaptı. 500 tarihinde Fahrülmülk bir batının eliyle vurulduğunda Gazali müderrisliği bırakıp memleketi Tus'a çekildi. Evinin yanında bir zaviye ile bir medrese yaptırdı. Orada talim ve terbiyeye devam etti. Melikşah'ın oğlu Sultan Muhammed 500'de Ahmet bin Nizamülmülk ve vezir tayin ettiği zaman Vezir Gazali'den yeniden Bağdat'a dönmesini istedi. Onun oradaki yerini dolduran kimse olmadığını beyan etti. Çünkü Nizamiye hilafetin medarı iftiharıydı. Hilafet makamı bunu istiyordu. Erkan-ı devletin imzaları kapsayan davetname Nizamülmülk'ün oğlu Ahmet Kıvamiddin'den geldiğinde Gazali üzür beyan ederek Tus'ta kalmaya devam etti. Geri kalan hayatını din ve ilimle meşgul olmakla geçirdi. İlim ruhu hala Gazali'de olduğu gibi taptaze idi. 504'te El-Müstasfa adlı kitabını telif etti. Bir sene sonra da Allah'ın ey itminana kavuşan nefis! Rabbine razı olduğun ve razı ettiğin halde dönüş yap. 505'te Cemazül Ula ayında ve pazartesi günü şafak zamanında vefat etti. Allah bizi feyzinden müstefiz eylesin. Amin.